E, hocanın şöyle bir anısı var. E, bir gün teknik resim ve perspektif hocası, e, mimar kökenli Profesör Feridun Akozan, ki akademi başkanlığı da yapmıştır. Kasıtlı olarak ben iç mimarlara doğru dürüst perspektif ve teknik resim öğretmedim ki gibi bir söylemde bulunuyor. Çünkü neden? Yetişmesinler, öğrenmesinler. Yani bizim gibi onlar da bu pastadan pay almasınlar gibi böyle bir söylem geliyor ve bu Sadun Hoca'yı çok üzüyor, etkiliyor. Ee, Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği içinde bin dokuz yüz elli dörtte kuruldu biliyorsunuz. Ama iç mimarlık bin dokuz yüz yetmiş altıya kaybettik. Çünkü bunun bir numaralı nedeni oradaki mimarların, iç mimarları oda olarak mesleki e, gelişimlerini önlemek istemişlerdi. E, çok çok uzun zaman direndiler. Bazı mimarlar kabul etti, bazıları kabul etmedi. Ama bunun başlıca nedenleri demişler ki mesleki formasyon, işte bunları geliştiren teknik yeterlilik, işte felsefe, iş hukuku, ergonomi, uygarlık tarihi, metodoloji, sosyoekonomi, yapı donatımı, malzeme gibi bu kadar enteresan dersleri e, hocamız, yani Sadun Ersin Hoca, bu meslek örgütlülüğünün hesabını verebilmek adına üst üste üst üste eklemiştir. Mesela metodoloji çok değerli bir e, dersti. E, hatta tam sınav olacağımız sırada da birden kaldırıldı. Yine böyle mimari hegemonyanın içinde bazı şeyleri de kaldırıyorlardı. E, şimdi buralarda bu eğitimlerle donanırsanız e, biraz daha mücadele kabiliyetiniz olur dediği için bizi teknik olarak çok beslerdi.